Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. yedinci denemenin yirmi birinci sorusuyla videolarımıza devam ediyoruz. Sesim biraz çatallaşabiliyor, kusura bakmayın. Rahatsızlıklardan kurtulamıyoruz. Ders anlattığımız için sürekli sesimiz çatallaşıyor diyorum ve soruya geçiyorum. Bir sanatçı çıkarmış olduğu bir albümün uzunluğunu üç dakika, dört dakika ya da beş dakika olan toplam on üç tane şarkı koymuş. Yani hemen denklem kurmaya gidiyoruz değerli arkadaşlarım. üç dakikalar var, dört dakikalar, bir de beş dakikalar var. Diyor ki albüme koyduğu dört dakika uzunluğundaki şarkı sayısı üç dakikanın iki fazlası. Yani üç dakikalara x dersem dört dakika x artı iki yapıyor değerli arkadaşlarım. beş dakika ile ilgili bir bilgi yok. O yüzden ona da y dedim. Bildiğim ne var arkadaşlar? Bu üçünün toplamı on üç. Çünkü on üç tane şarkı koymuş. Topluyorum. üç x artı pardon iki x artı iki artı y eşittir on üç. Demek ki buradan iki x artı y eşittir on bir. Bu birinci denklemimiz değerli arkadaşlarım. İkincisi, her iki şarkı arasında on saniyelik bir bekleme süresi var. İki şarkının, pardon, ilk şarkının en başından son şarkının en sonuna elli üç dakika, bize beş dakika yani y'yi soruyor. Şimdi öncelikle on üç tane şarkı varsa on iki tane ara vardır ve hepsi on saniye ise on iki ile onu çarptım. yüz yirmi saniye yani iki dakika. E, bütün süreden elli üç dakikadan ikiyi çıkarırsam elli bir dakika arkadaşlar şarkı dinleyeceğiz demek ki. X tane üç dakikalık varsa üç x şarkı dinleriz. üç x dakika. dört dakikalık x artı iki varsa o zaman bunu da bunu çarparım. dört x artı sekiz ve beş dakikalık y tane şarkı varsa beş y dakika dinlerim. Bunların toplamında elli bir olduğunu buldum. Şöyle bir ayarlarsak yedi x artı beş y, sekizi karşıya attım kırk üç, iki x artı y eşittir on bir. Neyi soruyor değerli arkadaşlar? Y'yi bulun diyor. Yani x ve y'yi, pardon, y'yi bulun diyor. X'leri yok edeceğim. Yukarıdakini iki, aşağıdakini eksi yedi ile çarpı vereyim. Buradan on dört x artı on y eşittir seksen altı. Buradan eksi on dört x eksi yedi y eşittir eksi yetmiş yedi. Çıkarırsam bunlar gider. üç y eşittir dokuz. Demek ki y de buradan arkadaşlar üç çıkıyor. O zaman y de bizim beş dakikalıktı. üç tane beş dakikalık şarkı var arkadaşlar. iki bilinmeyen iki denklemden çözdüm. Evet. Aynı anda çalışmaya başlıyor. Eşit miktarda iş yapacaklar. A makinesi beş saatte bitirdiğine göre B makinesi kaç saatte bitirir diyor. Hemen saatlik güçlerini bulalım. A üç saatte kırk beş yapıyorsa kırk beş üçe böldüm. A'nın saatlik gücü on beş tane paket arkadaşlar. B'ye bakıyorum iki saatte yirmi tane paket yapıyor. yirmi ikiye böldüm. B'nin de on. Diyor ki A'dan beş tane yap. A on beş ile beşi çarp verdim. yetmiş beş. on ile neyi çarparsam yetmiş beş yapar değerli arkadaşlarım. on ile yedi buçuğu çarparsam demek ki B makinesi yedi buçuk saatte bitirecek. Evet. Bir kuru yemişçi toptancıdan aldığı ürünleri alış fiyatının yüzde elli fazlası satılıyor. Bu kuru yemişçi toptancıdan kilosu elli liradan iki yüz kilogram siyah çekirdek, yüz kilogram yüz liradan da yirmi kilogram antep fıstığı alıyor. Alalım.
O zaman elli T L'den iki yüz kilogram siyah çekirdek. elli ile iki yüz çarptım. Bu adamın on bin çekirdeğe verdi. Çekirdeğe parası gitti. Kilosu yüz liradan yirmi kilo Antep aldı. yüz yirmiyi çarptım. iki yüzde pardon iki bin de Antep fıstığına verdi. Şu an bu adamın on iki bin lirası gitti değerli arkadaşlar. Bakalım ne kadar para kazanacak. Başına bir işler geliyor. Öncelikle yüzde elli fazlayı satıyorsa o zaman çekirdekleri normalde elli liraydı. ellinin yüzde ellisi yirmi beş. yirmi beş zam yaptım. Çekirdekleri yetmiş beşe satıyor. Fıstık mıydı? Fıstıkları da arkadaşlar Antep fıstıklarında yüz liraydı. yüzde elli zam yaparsam yüz elli lira yapar. yüz elliden satıyor. Sonra diyor ki çekirdekleri için tartım işlemi yaptığı teraziyi çekirdeklerin ağırlığını yüzde yirmi fazla gösterecek şekilde ayarlıyor. Hileli satıyor. Antep fıstığını normal satıyor. Çekirdeklerin yarısını Antep fıstığını ise tamamını satan kuru yemişçi. Kalan çekirdekleri gece dışarıda unutunca yağmurdan da hepsi bozuluyor ve satılamıyor. Yani istediği gibi olmuyor. Çekirdeklerin yarısını satacağız. Kaç kilogram çekirdek almıştık değerli arkadaşlar? iki yüz kilogram siyah çekirdek almıştık. Yarısı bunun telef oldu. yüz kilogram kaldı. yüz kilogram çekirdeği yetmiş beş liradan satarsam o zaman yedi bin beş yüz çekirdeklerden para kazanırım. E, yirmi kilogram Antep fıstığını bunu yüz elliden satacaktım. yüz elli ile yirmiyi çarparsam değerli arkadaşlarım ne yapıyor? Şurada işlem hatası yaptım mı diye bakacağım. Çekirdek elli T L'den yetmiş beşten satıyor. Tamam. Ha, şeyi unuttuk. yüzde yirmi fazla götürecek. Şurası iptal. En başa dönüyorum. Çekirdeklerden yüz kilo satmayacak. Elinde yüz kilo var ama yüzde yirmi fazla ayarlayacak. Yani hile yapacak. yüzün yüzde yirmi fazlasından yirmi kilogram fazla çekirdeği var gibi yapacak. Yani yüz yirmi tane satmış olacak arkadaşlar. yüz yirmi kilogramı yetmiş beşten satarsa dokuz bin lira kazanır. yüz elli ile yirmi fıstıkları olduğu gibi satıyor. üç bin kazanır. Toplarsak on iki bin lira kazandı. on iki bin lira parası gitmişti. on iki bin lira geri aldı. Demek ki ne kar ne de zarar yaptı arkadaşlar. Şurayı tekrar anlatıyorum. Karışmasın. Çiğdemlerden iki yüz kilogram, çiğdem diyorum Egeli olduğum için. Çekirdeklerden arkadaşlar iki yüz kilogram vardı. yüz kilogramı e, şey oldu. Bozuldu. Geriye yüz kilogram kaldı. Tam yüz kilogram satacaktı. Gitti hile yaptı. yüzde yirmi fazla gösterdi. yüz kilogramlık malı yüz yirmi kilogrammış gibi sattı ve tanesini yetmiş beşten, kilosunu yetmiş beşten sattı. yüz yirmi ile yetmiş beş yaptım. dokuz bin. Antep fıstıklarının kilosunu yüz, yüz elliden satıyor. yirmi kilo üç bin oradan kazandı. on iki bin. on iki bin parası gitmişti. on iki bin geri aldı. Ne kâr ne de zarar yaptı arkadaşlar. Hileler, hurdalar aynı yere geldi. Evet. yirmi dördüncü soruda şöyle diyor arkadaşlar. birden on üçe kadar numaralandırılmış on üç kutu aşağıdaki gibi yan yana dizilmiş. Samet ve Mehmet bu kutularda isabetli birer atış yapmış. Samet'in atış yaptığı kutunun sağındaki kutu numaralarının toplamı solundaki kutu numaralarının toplamının üç katıdır. Tamam. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Nereye vurduğunu bilmiyorum ama sol taraftakileri Ne diyor? Sağındaki kutunun toplamı solun üç katı. Yani soldakiler K dersem sağdakiler üç K. Yani o zaman Samet'in atış yaptığı arkadaşı sayıyı çıkardıktan sonra toplam dört K olacak. Bunların toplamı kaç arkadaşlar? on üç çarpı on dört bölü ikiden normalde doksan bir. Şimdi Samet hangisini vurdu bilmiyorum. X'e vurdu diyelim. O zaman doksan birden X'i çıkarınca, çünkü o vurduğunu saymıyoruz. üç K'ya K dördün kesin katı olmak zorunda. Tamam. Buradan X sayısı arkadaşlar üç olabilir, yedi olabilir ve on bir olabilir. Diyelim ki üç oldu. Kapattım. E bunların toplamı üç, bunların toplamı bir sürü oldu. Olmadı. Diyelim ki yediyi vurdu. yediyi kapattım arkadaşlar. birden altıya kadar sayıların toplamı yirmi bir. Tamam. Bunların toplamı hemen bakıverelim birlikte. Şöyle yirmi, otuz, elli, altmış üç. Gördüğünüz gibi yedi numarayı vurursa yirmi bir, altmış üç, sağdakiler soldakilerin üç katı oldu. Demek ki Samet yediyi vurmuş arkadaşlar. Mehmet'in atış yaptığına bakacağım aynı mantıkla. Onu da şuraya yazıvereyim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Samet'in de arkadaşlar sağdakiler soldakilerin dört bölü beş olacak. Yani dört K ile beş K olacak. O zaman toplamı dokuz K. Bu arkadaşlar Y'yi vurmuş olsun. doksan birden Y'yi çıkarınca dokuzun katı olacak. Burada ya bir olur ya da on olur değerli arkadaşlar. bir olursa zaten sol tarafında bir şey kalmadı. on olsun diyelim. onu kapattım. Bunların toplamı arkadaşlar kaç yapıyor? otuz altı. Bunların toplamı kaç yapıyor? dokuz çarpı on bölü ikiden kırk beş. Gerçekten sağındaki kutular otuz altı, solundakiler kırk beş. otuz altı bölü kırk beş, dört bölü beş. Demek ki Samet de on numarayı vuruyor değerli arkadaşlarım. Ee, pardon Mehmet on numarayı vuruyor. Samet'in de yedi olduğunu bulmuştuk. yedi, on daha on yedi diyoruz. Ya da şöyle de çözebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Sadece Samet için göstereceğim. Diğerini siz yapın. Mesela Samet'in nereye vurduğunu bilmiyorum. bir, iki, üç, n'e kadar olsun. Samet'in vurduğu sayı n artı bir olsun arkadaşlar. Diğerleri de buradan devam edecek. Ee, bu ne olacak? Hemen bakıyorum. Sağındaki kutu numaralarının toplamı solundaki kutuların üç katı. Solundaki kutular yani şurası arkadaşlar. Burası nedir? N çarpı n artı bir bölü iki. Kendi vurduğu var n artı bir artı sağındakiler bunun üç katıydı. Yani üç n çarpı n artı bir bölü iki. Bu da eşittir doksan bir. Çünkü az önce bulmuştuk bu on üç sayının toplamı. Buradan da arkadaşlar yine işlemleri yaparsanız n'yi yedi bulacaksınız değerli arkadaşlarım. Bu da bir taktiktir. Ben bu şekilde bölme bölünebilmeden çözmek istedim arkadaşlar. Çünkü doksan birden bir şeyi çıkaracağım ki dördün katı kalacak. Burada doksan birden bir şeyi çıkaracağım ki dokuzun katı. Çünkü sağdakiler dört K, soldakiler beş K ile toplam dokuz K. Tamam. İki yöntemde de çözebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Evet.
Yukarıda ne diyor bakalım? A B C diyor. Hemen şunun yanına üç yüz, şunun yanına iki yüz, şunun yanına dört yüz yazdım. Çünkü sırasıyla üç, iki, dört diyor arkadaşlar. üç yüzün yüzde yirmi beşini buldum. yetmiş beş. iki yüzün yüzde otuz beşi yetmiş ve dört yüzün yüzde yirmisi dört yüz seksen. Ne yaptım? dört yüz çarpı yirmi bölü yüz yapıverdim. Neyi soruyor? Karıştır diyor. Karıştırıyorum. O zaman meyveleri üstte yazarım. yetmiş beş şöyle yüz elli iki yüz yirmi beş bölü tamamı üç yüz, beş yüz, dokuz yüz. Sadeleştirdi. bir bölü dört. bir bölü dört yüzde kaça denk gelir? yirmi beşte genişletirsem yüzde yirmi beşe denk gelir arkadaşlar. Evet. Bir kargo dağıtım elemanı gün içinde dağıtılması gereken toplam paket sayısını iki bölü yedisini öğlene kadar dağıtmış. Dağıtım işinin günün içinde bitmeyeceğini anladığı için öğleden sonra arkadaşını yardıma çağırıp kalan paketlerin iki bölü beşini dağıtmasını arkadaşına vermiş. Ancak her ikisi de öğleden sonra dağıtmaları gereken paket sayısının yarısı kadar dağıtmışlar. Dağıtılmayan paket yirmi beş. Yani şöyle mi? Önce iki bölü yedi ne diyelim? yedi x olsun. yedi x oldu. iki bölü yedisini dağıttım arkadaşlar. yedi x. iki bölü yedisini dağıtırsam geriye beş x kaldı. Arkadaşımı çağırdım ama buraya çağırmama da gerek yok. Diyor ki arkadaşı da gelse bile ne diyor? Ellerinde kalanların yarısını dağıtmışlar. Yani beş x'in yarısını dağıttık. beş x bölü ikiyi dağıttık. E geriye ne kadar kaldı? beş x bölü iki kaldı. E bu da ne eşitmiş? yirmi beşe. Demek ki buradan beş x eşittir elli, x eşittir on. En başta kaç demiştim ben bunlara? yedi x demiştim. Aha da yetmiş çıktı arkadaşlar. Burada iki bölü beşini falan hani iki bölü yedi, iki bölü beş diye uğraşmaktansa diyor ki kalan paketlerin iki bölü beşini dağıtması için arkadaşına haber veriyor ama yine yarısını dağıtabiliyor. Yani yedi x'in iki x'ini dağıttı zaten kendisi. beş x, e beş x'in de anca yarısını dağıtıyorlar. O zaman yarısı kalıyor arkadaşlar. Kelime oyunu yapmışlar. Çok onunla uğraşmadım. Oralı bile olmadım tabiri caizse. Evet. Hemen dereceleri buluyorum. doksan, yüz seksen, kırk beş bin kalıyor. Bir dakika işlem hatası yaparım ben şimdi. yüz yirmi, yüz seksen, doksan, kırk, evet kırk beş kaldı, yapmadım. Evet. A B C için arkadaşlar neler olmuş hemen yazıyorum. A normalde burası üç yüz altmış x olsun arkadaşlar, öyle yapıvereceğim. A kırk beş x. B buradan değerli arkadaşlarım yüz yirmi x. C buradan kırk beş x. Ve D buradan doksan x. E de buradan altmış x. Bu iki bin yirmi bir. Şimdi iki bin yirmi iki yılında burada yaşananlara bakıyoruz. B yüz artmış. D elli artmış. C seksen düşmüş. Ve A on düşmüş. E de elli artmış. Tamam. Hepsini yazdım. Bu, bu tarafı yazdıklarım iki bin yirmi bir, tamamı iki bin yirmi iki oluyor. iki bin yirmi iki yılında bin iki yüz on tane sattıysa, yani bunların hepsinin toplamı bin iki yüz on ise x'leri topladım. üç yüz altmış x.
yüz seksene gitti yirmi. E, şunlar elli elli mi? Değerli arkadaşlar bir tanesi yetmiş bunların. D yetmiş bakın. Aman işlem hatası olmasın. Tekrar topluyorum o zaman. yetmiş, elli daha yüz yirmi, seksene gitti kırk, yüz kırk, yüz otuz, üç yüz altmış artı yüz otuz eşittir bin iki yüz on sa yani üç yüz altmış x eşittir bin seksen, üç yüz altmışa böldüm. X üç ise iki bin yirmi bir yılında D marka iki yüz yetmiş olur. D marka hemen gidip bakıyorum kaç? doksan x mi? X üç bulmuştum. O zaman iki yüz yetmiş. Birinci öncülümüz okey. iki bin yirmi iki yılında üç yüz yetmiş adet E satıldıysa iki bin yirmi ikide E burası altmış x artı elli üç yüz yetmiş ise altmış x üç yüz yirmi tam bölüm ama önemli değil. Onlar C'yi soruyor. altmış x üç yüz yirmi bulduk. C arkadaşlar kırk beş x. Hemen oran orantı yapacağım. altmışta bir şey üç yüz yirmi ise kırk beşte kaçtır? Arkadaşlar şöyle düşünün. dörde bölüp üçte çarpmışlar. dörde bölüp üçte çarpacağım ya da içler dışlar da yapabilirsiniz. Sizin taktiğiniz. iki yüz kırk. Ne oldu? C marka iki yüz kırk çıktı. Bu da doğru. Ve iki bin yirmi ikide A ile B'nin toplamı. A ile B'yi topluyorum hemen. yüz altmış beş x artı doksan. yüz altmış beş x artı doksan eşittir dört yüz yirmi ise yüz altmış beş x üç yüz otuz yani x iki. X iki ise iki bin yirmi birde E. iki bin yirmi birde sizin de gördüğünüz gibi doksan. doksan ile arkadaşlar neyi çarpacağım? Yok, onlar E'yi soruyor. E neydi? altmış x. altmışta ikiyi çarptım. yüz yirmi. Burada kaç yazıyor değerli arkadaşlarım? yüz. Ama ben x iki bulmuştum. yüz yirmi yapıyor. Üçüncü öncül yanlış. Yani cevabımız bir ve iki. Sadece arkadaşlar şunlara x'leri verdim. Hepsine. İşte yüz yirmi x, kırk beş x, altmış x, doksan x, kırk beş x. Sonra eklemeleri yaptım. Gerisi denklem kurduk, çözdük arkadaşlar. Doğru yaptık değil mi? Böyle havalı havalı söyledim. Evet. yirmi sekiz ne diyor? Bir turist kafilesi konaklamak için bir otelin ikişer kişilik odalarına rezervasyon yaptırmışlar. Bu kafiledeki on kişi beraber kalmak istemediklerine karar vermiş. beş odanın rezervasyonunu iptal edip on tane tek kişilik odayı rezervasyona dahil etmişlerdir. Tek kişilik odanın ücreti iki kişilik odanın ücretinin yüzde yirmi fazlasıdır. Tek iki. iki kişilikler yüz x'te bu yüzde yirmi fazla olduğu için yüz yirmi x. Bu kafile ilk rezervasyona göre toplam iki bin yüz lira fazla ödemiş. O zaman tek kişilik ne kadar? Şöyle yapacağız. Şimdi iki kişilik beş tane odadan vazgeçtik. Yani eksi beş yüz x rezervasyondan para kazandık. Bu gelen on tane insan gidip tek kişilik tuttu. on kere yüz yirmi yani bin iki yüz x lira para ödedik. Bu da bize göre yedi yüz x, adamlara göre iki bin yüz. Direkt eşitledim. X buradan üç çıktı. X üç ise tek kişilik yüz yirmi kere üçten üç yüz altmış çıktı arkadaşlar. beş kişi yüz x'i iptal ederse beş yüz x e, siparişinizi iptal ettiğinizde beş yüz lira arkadaşlar. O zaman siz ne yapmanız lazım? Kazanmanız lazım. Sonra gidip e, yüz yirmi x'ten tek kişilik oda on tane alırsanız bin iki yüz x para vermeniz lazım. bin iki yüz x'ten beş yüz x'i geri aldığınız parayı çıkarırsanız yedi yüz x daha artması lazım. Onlar da iki bin yüz lira artmış. Demek ki eşitleyebilirim.
Evet. Deniz'in tabletinde tabletinde her bir altmış dakikalık olan beş tane, yüz yirmilik dört tane, yüz seksenlik üç tane film var. on iki tane film izleyecek. Yok, on iki tane film var. Yalnız iki tanesini izleyecek ama şöyle bir şart var. Toplam en az dört saat olsun diyor. Tamam. Gitsin. iki tane altmışlık izlese olmuyor. iki tane yüz yirmilik izlesin. iki tane yüz yirmi. iki tane yüz yirmi izlesin. Kaç tane yüz yirmilik film var? dört. dördün ikilisi. Tamam. Bir altmışlık, bir seksenlik. Bir altmış. Bir tane yüz seksenlik. Bu da oluyor. altmışlıklar beş tane, yani beşin birlisi çarpı üçün birlisi. Güzel. iki tane yüz yirmi de izleyebilir. Çünkü dört saat iki yüz kırk dakika demek zaten. iki tane yüz yirmi izlerse, iki tane yüz yirmi izlerse bu da dördün ikilisi. Bir tane yüz yirmi, bir tane yüz seksen alsın. O zaman bu da yüz yirmi ve yüz seksenlik alacağız değerli arkadaşlarım. dört tane film var. Bir tanesini seçeceğim. dördün birlisi çarpı yüz seksenlik üç tane var. üçün birlisi. Bunları toplarsam doğru cevap olması lazım. dördün ikilisi altı. Şöyle yazacağım. dördün ikilisi altı. Bu da mı dördün ikilisi? iki tane yüz yirmiyi yazmışım. Kaç kere yazacağım? iki tane yüz yirmi. Bir altmış, bir yüz seksen. Tamam. yüz seksen, yüz yirmi. Tamam. Bir tane daha var mı? Ha, iki tane yüz seksen. Onu yazmışım. Şu iki tane yüz seksen olacak. O da üçün ikilisi değerli arkadaşlar. Yani dördün ikilisi altı. üçün ikilisi üç. beşin birisi üçün birisi çarparsam on beş. dördün birisi üçün birisi çarparsam on iki. Bunları da toplayıveriyorum. on beş, yirmi yedi, dokuz da buradan otuz altı yaptı değerli arkadaşlarım. Ne yaptım? iki tane yüz yirmi izleyebilirim. Bir altmış, bir yüz seksen, iki tane yüz seksen izleyebilirim. Ya da bir yüz seksen, bir yüz yirmi de izleyebilirim. Bunların hepsini topladığımda istediğimi elde edeceğim. Evet. Beni çok düşündüren ama aslında çok zor olmayan bir soruyla karşınızdayım. birden sekize kadar olan rakamlarıyla numaralandırılmış özdeş sekiz kutu üst üste verilmiş. birden yediye kadar numaralandırılmış olan kutulardan rastgele iki tane seçilerek sekiz numaralı kutunun altına konuluyor. Bu işlem sonucunda üç ve yedi numaralı kutunun başlangıç durumunda konumların değişmeme olasılığı kaçtır? Şimdi burada sekiz tane nesne var arkadaşlar. Hepsi sekiz numaranın altına koyacağına göre bunlar sekizi buradan alamıyorlar. Çünkü sekizin altına koyacak. Geri kalan yedi taneden ikisini seçiyorlar. Yani tüm ihtimal yedinin ikilisi. Bu da yedi çarpı altı iki bir. Bütün ihtimal ne yaptı arkadaşlar? yirmi bir mi yaptı? Bir bakayım. yedinin ikilisi. yedi çarpı altı. Tamam. yirmi bir bütün ihtimal diye düşündüm. Bir saniye. İki tanesini seçecek. O zaman böyle olmaz. Pardon. yedinin ikilisi değil çünkü sırayla seçiyor. sekizi seçemiyorum. sekizi seçemiyorsam arkadaşlar birden yediye kadar herhangi birini seçerim. yedi. Sonra bir tanesini seçtim. Geriye altı tane kutu kaldı. yedi tane altı. kırk iki. Bu bütün turum. Çünkü benim yaptığımda arkadaşlar yer değiştirmeleri saymıyorduk. Bu olmaz. Böyle olması lazım. kırk iki. Tamam.
Şimdi yedi numaranın yine orada kalabilmesi için ve üç numaranın aynı yerde kalmasını istiyoruz. üç numaranın aynı yerde kalması için arkadaşlar şu bir ve iki ve üçü hiç ellemememiz lazım. Yeri değişmesin. Sonrasında arkadaşlar bu yedi numarayı buradan alıp bunun altına koyarsam burada yedi oldu. Şimdi bu dört, beş, altıdan bir tanesini alıp buraya koyduğum zaman yedi numara alttan iki olacak. üç numara üstten üç olacak. Yani yerleri değişmemiş olacak. O zaman ben sıralamayı şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı numarayı aldığımı düşünün arkadaşlar. sekiz, yedi, altı yapabilirim. Ya da bir, iki, üçü ellemedim. dört, altı, sekiz, yedi, beş yapabilirim. Ya da bir, iki, üç bu sefer dört alayım. beş, altı, sekiz, yedi, dört. Böylelikle arkadaşlar burada yedi ile altıyı, burada yedi ile beşi, burada yedi ile dördü alıp alt alta koyduğum zaman yedinin yeri de değişmiyor, üçün yeri de değişmiyor ve kaç ihtimal var? üç ihtimal var. O zaman üç bölü kırk ikiden bir bölü on dört oluyor arkadaşlar. Ya da şöyle yaparsınız. yedi hocam kesin buraya gelecek derdiniz. Bu bir cepte. yedi buraya geliyorsa dört bölü altıdan sadece bir tanesi seçeceğiz. O da üçün birlisinden direkt üç diyebilirsiniz. Ben burada görsel olarak size göstermek istedim. dört, beş, sekiz, yedi, altı olabilir. dört, altı, sekiz, yedi, beş olabilir. Ya da beş, altı, sekiz, yedi, dört olabilir arkadaşlar. Önce yediyi alıp sekizin altına koyacağız. Sonra dört, beş, altı hangisini seçerseniz koyacağız. İstedikleri şey buymuş değerli arkadaşlarım. Geometri kısmında sizleri bekliyorum. İyi çalışmalar dilerim.